ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir standoff 2 Türkçe rekabetçi videosuna daha hoş geldiniz. Biraz enerjim düşük çünkü az önce bir maç girdik. Çok iyi oynayabileceğim, çok efsane bir video çıkarabileceğim bir maçtı. Ama FPS'im 50 ile 80 arası gitti geldi. Telefona bayağı bir ayar çektim. Hani detaylı ayar çektim. O iş güzel vurdum bu arada. Ama işe yarar mı bilmiyorum. Gerçekten çok moralim bozuldu. O video çok iyiydi. Umarım işe yarar. Şu an bir aksilik yok. Hani arka planda hiçbir şey açık değildi bu arada. Hiçbir sorun yoktu yani. Telefonda hiçbir sorun yoktu. Durduk yerde öyle bir şey yaşadık. Neyse. Gençler, bugün yanımda katıl üyelerinden aynı zamanda Discord'un en aktif üyelerinden Orhan var. Onun dışında gene Discord'un aktif üyelerinden Jessica var. Jessica dediğime bakmayın, adam erkek, Mehmet adı. Birlikte oynayacağız. Aynen kanka, sık falan oradan vurursun belki ölürüz ha. Adeti bozmuyoruz. Ananı sikeyim. Ya abi ben de kendimi zeki zannetmiştim. <laughs> Evet. Ulan o kadar nefes zaman yaptık. Neyse denedik en azından. Şey yaptım, B'dekini vurmam lazımdı, hata yaptım. Şimdi umarım açılırlar da long'dan 2-3 kişi vururum. Yok aga, bunlar çok safe oynuyor. Bu arada rakım hala belli değil. Bilmiyorum hangi eldeyiz.
Ya orası... Pardon. Çok gerginim. Özür dilerim. Büyük ihtimal adam Türk bu arada. Söylememeliyim. Az önceki maçtan dolayı çok gerginim. Çok güzel maçtı. Ya 15 vurdum. SS'ini ekrana büyük ihtimal bırakırım. Öyle beleşe maç vermek beni biraz üzüyor. Bu arada yeni gelen silah beğenmemiş çoğu kişi ama yakın mesafeden tek atması ve çok hızlı sıkması, az sekmesi çok güzel bence. Şimdi bu adamlar savunma işindeyler sadece. Oyun zekaları yok. O yüzden ağır yavaş oynarsak üzerimize oynarlar bence. Aynen kanka, oradan bak, tamam mı? Böyle apaçık. Bu arada daha güzel atabilirdim onu da izin vermediler. Aa, aldık zaten ha. Takım iyi. Biz bu maçı alırız. Nice oğlum. Galiba tanıdık geldi. Ben şu an okuyamayacak kadar yorgunum. Gözlerim çok yorgun. Aynen kanka. Bak koştun geldin beni vurdun. Aynen kanka. Aynen kanka. Run and gun kanka. Run and gun kanka. Beni vurdun kanka. Öldüm bak bayıldım geldi mi? Niye bu kadar gerginim ya ben? Gerçekten çok bilenmişim ha. Vallahi az önceki maçı aşırı bilenmişim. Günah neymiş? Günahını yemişim vardı. Günahını almışım değil. Last iki. Last one. Safe oynayalım.
Abi beni köyden gerizekalı kim? Hangi aptal o bakayım? Gerçekten beyinsiz bak. Türk olması şu an umurumda değil. Beyinsiz çünkü amına. Benim adam benim girdiğim sayıda flash atıyor. Bu arada AP'le de iyi vuruyorum ha. Bir yerde AP oynayayım. Evet. Gergin bir ARMLESS. Hatta bunu video başı bile yapabilirim. Bak abi flash atmayı bilmiyor. Hangi salak o ya? Arka duydum, mid duydum. Nice oğlum. Takım oyunu. Flash atmayı bilmeyen biri var takımda. Umarım bizden biri değildir. Umarım şu an videoda ses bile vardır. Ondan bile şüpheliyim. Bu arada eğer videodaki ses kalitesinin daha yüksek olmasını istiyorsanız kulaklık almak için para biriktiriyorum. Video başına çıkan reklamlara tıklayabilirsiniz. Şuraya şöyle bomba atabilirim ya. Annesine sövmeyeceğim. Hayır, kimsenin annesine sövmeyeceğim. Hayır abi, hiç etik değil. Doğru duymuşum bu arada. Kendimden şüphelendim. Ve öldüm. Bu da öldü. O yüzden bunu izledim. Of, bu güzel burada bak. Aa, bu adam ölmemiş lan. Hakkını yedi bu kadar. Üf. Takım güzel, takım fişek. Ne yapıyor lan bu? Hile mi lan bu? He yok. Tamam değilmiş. Korktum bir an. Gene AP oynayacağım. Hoşuma gitti, AP sardı. Direkt bir B push diyeceğim. Bizimkiler A gitsin. Sıkıntı değil. Dert değil yani.
Giriyorum. Niye skopum kapandı ananı satayım? Skop diye kapandı oğlum. A'da bombayı düşürdüler. Kur artık kur. Ya kursana. Helal. Fokus oldum beyler biraz, kusuruma bakmayın. Muhabbetim yoksa eğer. Odaklandım. Bu arada sizden ben 200 like istemiş miydim beyler? Bildiğiniz üzere ben 200 like atmadan rekabetçi atmıyorum. Son video 205 like atmışsınız. Çok sevindim. Artık istediğimiz like sınırına da ulaşıyoruz. Yani yükseltme ama ulaşıyoruz. Bir haftada zaten ortalama bir haftada ulaşıyoruz. 150 like'a 2 günde ulaşıyoruz. <gasps> Uçan ARMLESS. Oğlum bak bizim bomba Orhan mıydı? Orhan'dı galiba. Evet. Salak neyi bekliyor abi? Niye takip etmiyor oyunu? Jessica bir tık ısınamamış. Zaten pingi de var. Canı sağ olsun. Bizimki öldü mü? Oh ölsün. Kendini yaktı. Enayi. Aa 5 vs 3. Ben bu sahneyi bir yerden tanıyorum. Ben bu sahneyi bir yerden tanıyorum. İyi bari. Adam vuramadık. KD'mizle övünelim. Bizim eleman çok iyi oynuyor ya. Evet bu arada en düşük ayarlarda oynuyorum. Dediğim gibi az önce FPS sorunu vardı. Tekrar aynı sorunu yaşamak için yükseltmiyorum. Zaten sabit 121 FPS güzel de oluyor. Bu arada biz A'ya çok kalabalık geldik. Hadi bu da benden size gelsin.
Hayır. Öldürebilirdim yani. Neden öyle bir şey yaptım ben bilmiyorum. Hadi Orhan. Alamazsan oyunu silmenin emrediyorum Orhan. Alamazsan oyunu sil Orhan. Oynuyor Orhan üzerine. Orhan. Orhan. Helal dallama. Bu arada Orhan'a hakaret etmiyorum. Sakın yorumlarda yazmayın. Sadece Orhan'ın lakabı bu. <laughs> Abi yani bize yakışanı yapmak lazım değil mi? Bu arada gençler, bildiğiniz üzere abonemiz çok yavaş artıyor ve 5000 abone hedefimiz var. O yüzden sizden ricamdır. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ben pasif oynamaya devam. Tabii bizimkiler yamyam galaman üzerine gidiyorsa. <laughs> Elemana bir refleks koymuşum, istemeden vurdum ha. Vallahi gördüm, çevirdim, öldü. <laughs> İşte bakın, eğer orada zırhı olsaydı ölmeyecekti, beni de öldürecekti. O yüzden sakın, sakın ama sakın zırhsız silah alayım demeyin. Önce zırh alın, gerekirse tabanca oynayın. Gerçekten rekabetçi de önemli yani. Of, onu vursam çok güzel oldu. Enayi. Hangi enayi lan o? Peki. Aman da ben vurayım lan.
Oğlum adam görmedim lan pezevenkler. Neyse. Bu da burada bitti. Kaç? 2 KD mi? Vallahi tam 2 KD. Ben de clickbait olmaz aga. Gençler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 200 like gelirse haftaya yine rekabetçi atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.